Merhaba herkese, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çevirisini yaptığım kitabımdan bahsedeceğim kısa bir süre içerisinde. Bununla ilgili birkaç soru geldi. Zaten çekecektim videosunu. <laughs> Gerçekten de hani bu sorular gelmese çekecektim. Öncelikle sürecin nasıl olduğundan bahsetmeden önce bilmeyenler için hangi kitabı çevirdiğimden bahsedeyim. Charles Dickens'ın Bir Noel Şarkısı, Achristmascarol kitabını çevirdim. Bunun çevirisini yaklaşık okullar açık olduğu için ve bir yandan staj yapıyor olduğum için 1,5 ayda çevirdim. Aslında kısa bir kitap için uzun bir süreydi. Ama aslında uzun bir süre de değildi. Çünkü birkaç zor durum oluştu. Bunların hepsinden bahsedeceğim, kitap çevirisi sürecinin ayrıntısından bahsedeceğim. Öncelikle şöyle kitabı göstereyim size. Bu kitabın ismi dediğim gibi Bir Noel Şarkısı. Çok saçma oldu. Ben neler diyorum böyle. Kitabın ismi Bir Noel Şarkısı. Charles Dickens'ın kitabı, romanı ve zaten eski bir kitap, bildiğiniz üzere 1800'lerde yazılmış bir kitap. Bu kitabı çevirdim gördüğünüz gibi. Kapağı böyle. Fark Yayınları Kırmızı Ada Yayınları kapsamında çıktı. Birkaç link koyarım size aşağıda eğer alıp okumak isterseniz. Çok güzel olur. Okursanız bana da feedback verirseniz, geri dönüt verirseniz güzel olur. Halihazırda zaten Fark Yayınları'nda var. Bir de Kitap Yurdu'nda da düştü. Ama oraya tedarik bekleniyordu sanırım şu an. Bir de Kitapseç diye bir site de var. Bunların hepsinin bulabildiğim bütün linkleri koyarım size. Şu anda indirimler de var. %35, %40. Bunlardan da faydalanabilirsiniz eğer okumak istiyorsanız. Gerçekten de eğer bu kitabı okumadıysanız benim çevirimden okuyabilirsiniz. Başarılı bir çeviri gerçekleştirdiğime inanıyorum. Bununla birlikte şunlardan bahsetmek istiyorum. Bir de bu kitap şu an eğer kullanıyorsanız bilmiyorum. Bin Kitap diye bir site var. Bin Kitap sitesinde okuduğunuz kitapları, yıllık hedefinizi, alıntılamaları vesaire ekleyebiliyorsunuz. Bin Kitap sitesinde de şu an bu kitap çevirmeniyle birlikte, yani benim ismimle birlikte düştü. Oradan da benim çevirmen olarak gözüken hesabıma alıntılamalar yapabilirsiniz ya da bu kitabın listenize ekleyebilirsiniz. Orada gözüküyor şu anda. Bu kitaptan bahsetmişken öncelikle çeviri sürecine girmeden önce kitap hakkında biraz bilgi vereyim. O yüzden bu video birazcık spoiler içerecek. Size arka kapak yazısını okuyayım hemen. Bir Noel Şarkısı, taş kalpli Ebenezer Scrooge'un hayaletlerle dolu serüvenini anlatan, her sevecen ruhun okumak isteyeceği bir roman. Bu arka kapak yazısını zaten ben yazdım. Şimdi şöyle, kitabın konusu şu. Bir ana karakterimiz var Ebenezer Scrooge adında. Kendisi cimri, pinti ve Noel dönemini anlatıyor tahmin edebileceğiniz üzere. Bir Noel Şarkısı kitabın ismi sonuçta. Ve kötü bir insan olan, cimri bir insan olan Ebenezer Scrooge'un iyi bir insana ya da böyle daha cömert bir insana dönüşmesinin hikayesini görüyoruz. Şimdi bu kitapta onun dışında hayaletler geçiyor. Bunu da söylememde çok bir sıkıntı olmaz diye düşündüm. Çünkü arka kapağında da böyle bir replik yazıyor. Çeviriden seçtiğimiz bir replik. Yani kitabın konusu bu. Uzun bir kitap değil. 108-110 sayfa kadar. İçerisinde resimler de bulunuyor. Size o halde birazcık çeviri sürecinden bahsedeyim. Öncelikle Ben bu kitabı daha önce okumamıştım. O yüzden çeviriye başlamadan önce biliyorsunuz kitap çevirisinde özellikle ama herhangi bir çeviride de öncelikle metni okuruz. Bu yüzden kitabı okudum öncelikle. Kitabı okuduktan sonra tabii okumayla çevirme arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Çünkü okurken çok fazla dikkat etmiyorsunuz okuduğunuz şeylere. Temel anlamı algılayıp ilerliyorsunuz. Ayrıntılara dikkat etmiyorsunuz. Ama çeviride böyle değil. Çeviride her ayrıntıya, her göndermeye dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu yüzden de bu kitabı okuduğumda şey düşünmüştüm, hani evet dili birazcık zor gözüküyordu ama çevrilir gözüküyordu. Hani böyle kolay çevrilir gözüküyordu. Ancak çeviri sürecinde çok fazla şeyi fark ediyorsunuz. Öncelikle Charles Dickens'ın genel olarak bir Noel şarkısında kullandığı dili çok ağır bir dil, kolay bir dil olduğunu düşünmüyorum ben. Çok fazla uzun cümleler var, relative clause'lu cümleler var. Ama bu uzun cümleler zaten eski İngilizceye andıran kelimelerle de kullanılmış. Ve zaten şöyle bir sorun da var, şöyle bir gerçeklik de var. Charles Dickens İngiliz diline çok fazla kelime kazandıran bir yazar ve bunun içerisinde bile mesela şu kitabın içerisinde bile İngilizceye kazandırdığı kelimeler yer alıyor. Mesela en basitinden Ebenezer Scrooge dedik ana karakterimiz. Scrooge kelimesi cimri pinti demek zaten. Mesela bunu Charles Dickens kazandırıyor gibi diyebiliriz. İçerisinde çok gerçekten de anlatılması, betimlenmesi çok güzel betimlenmiş cümleler ama Charles Dickens kendi anlayışıyla, kendi bakış açısıyla yazdığı için dili çok ağır. O yüzden ilk okuduğunuzda anlaşılmıyor. Hatta belki şey diye düşünüyor olabilirsiniz, ya abartıyorsun falan. Yok, gerçekten de Charles Dickens'ın bu kitabı üzerine çok fazla zaten analizler yapılmış ve çok fazla forumlarda yazılar var. Bu yüzden de gerçekten de ağır bir dili olduğunu görebiliyoruz. Karşılaştığım bazı zorluklardan bahsetmek istiyorum. Genel olarak şeylerden bahsetmeyeceğim. Her kitap çevirisinde karşınıza çıkan işte para birimlerinden, uzunluk ölçülerinden vesaire. Bunlar artık standart şeyler hani çeviride. Genel olarak zor bir dili olduğundan bahsettim. Şimdi şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bir çevirmen ön sözü koymadım. Ancak koymamamın sebebi birincisi şuydu. Aşırı gerekli değildi durum için ve burada da açıklamasını yapacağımı biliyordum zaten. Mesela öncelikle chapter isimleri var. Tamam mı? Chapter isimlerinden kastım şu. Normalden işte first chapter, second chapter olur ya. Bunlar chapter kelimesiyle karşılanmıyor. Bunlar onun yerine şöyle bir kelimeyle karşılanıyor. Porte ya da dizek dediğimiz bir kelime var. Bu müzik defterlerinde olur ya böyle 5 tane çizgi. Bunların her birine porte ya da dizek deniyor. Bunları Charles Dickens bunu bir Noel şarkısı olarak yazdığı için, hani bu kitabın varoluş amacını bir şarkı olarak göstermek istediği için kitabı 5 portaya, yani nasıl bir müzik defterinde 5 tane porte varsa 5 portaya bölmüş. Bu yüzden kitap aslında 5 chapter'dan oluşuyor ama bunlar chapter olarak geçmiyor. Porte ya da dizek olarak geçiyor. Bu yüzden bu önemli bir ayrıntı. Zaten ben bunun için bir dipnot da vermiştim. Dipnotta eğer anlaşılmazsa diye buradan da söylemiş olayım. Ondan sonra çok fazla kelime oyunu vardı kitabın içerisinde. Ancak bu kelime oyunlarının hepsini karşılamaya çalıştım. Gerek değiştirerek, gerek eğer Türkçe'de korunabiliyorsa koruyarak.
Bu yüzden de kelime oyunlarını kaybettirmediğime inanıyorum. Sadece kaybolduysa bir ya da iki tanesi kaybolmuştur ama kaybolma demiyorum ben ona. Çünkü yine başka bir şeyle dikkati oraya çeken bir çeviri stratejisi uygulamışımdır. Onun dışında şundan bahsetmek istiyorum. Ay, ne kadar resmi bir video oldu. Onun dışında mesela belli işte terminolojiler var mıydı? Yoktu aslında. Sadece mesela bir karakter için, yani mesela karakter demeyeyim de bir olgu için birden fazla kelime kullanılmıştı eş anlamlı. Mesela bundan bahsedebilirim kısaca. Ghost, Spirit, Phantom, bir tane daha bir kelime daha vardı. Bunların hepsi aynı karakter, aynı olgu için kullanılıyor. Ama mesela Türkçe'de bizim bu kadar fazla kelimemiz yok hayaleti karşı. Hayaletimiz var, ruhumuz var vesaire. Ki bunların arasında İngilizce'de olduğu gibi Türkçe'de de bağlam, connotation farkları var, konotasyon farkları var. Ama ona rağmen yazar böyle kullandığı için bunları korumanız gerekiyor. En azından ben böyle düşünüyorum. Genel olarak çevirimi target oriented ile source oriented arasında değerlendirecek olursam aslında tam ortasında bir yerde olduğunu düşünüyorum. Aşırı target oriented yapmadım. Çünkü bu ne de olsa bir yabancı kitap. Bunun yazarı yabancı. Her şeyden önce kapağında bile yazdığı gibi bir Noel şarkısı. Noel'i anlatıyor. Noel zaten yabancılarda kutlanan bir bayram ya da bir etkinlik diyebiliriz. Bu yüzden de o yabancı havasını bırakmaya çalıştım. Yani bu kitabı okuyan kişi şey düşünmez. Eğer diyelim hiç kitap hakkında bilgisi yok, ilk defa duyuyor. Bu kitap Türk romanı olabilir mi diye düşünmez. Çünkü aşırı target oriented, uç bir target oriented, yani erek kitle odaklı bir çeviri benimsemedim. Ama kaynak odaklı bir çeviri de benimsemedim aşırı. Çünkü kaynak odaklı bir çeviri benimsediğinizde aşırı çeviri anlaşılmaz. Yani okuyan kitle siz bunu anlamazsınız. Bu yüzden aslında tam ortasında belli şeyleri korurken belli şeyleri yerleştirmeyi tercih ettim. Mesela bu koruduklarım arasında ve yerleştirdiklerim arasında neler vardı? Mesela God bless'ler vardı. God'la ilgili çok fazla göndermeler vardı. Bunların hiçbiri yerleşmedi. Çünkü ben bunu gerçekten de hani dilimize yerleşmiştir ya, Tanrı seni korusun, Tanrı işte seni bağışlasın. Bu yapılar gerçekten de bizim dilimizde yabancı olduğunu, çeviri olduğunu hatırlatan yapılar. Ve bu her şeyden önce bir çeviri. Ben bu yüzden buradaki çeviri olduğu gerçeğini gölgelememeye çalıştım. Çünkü ben kitaplarda buna karşıyım. Yani kitap başka bir dilde yazıldığı, başka bir yazar tarafından, başka bir kültür tarafından yazıldığı, çevrilmiş olsa bile belli olmalı. Bu yüzden mesela bunlar korundu hep. Ya da mesela çok nadir gördüğümüz bir yöntem ama isimlerin yerleştirilmesi. Bunların hiçbirini kesinlikle tercih etmedim. İsimler olduğu gibi kaldı. Para birimleri olduğu gibi kaldı. Ama mesela ne yerlileşti? Belli kısımlarda kesinlikle aktaramayacağım, hani gerçekten de eski Britanya'da, Büyük Britanya'da oynanan oyunlar, mesela işte Noel oyunları vardı. Bunları kesinlikle koruyamazdım çünkü artık bilinen oyunlar değil ve hepsini tek tek dipnotla açıklamaya kalksam etkili olmayacak. Çünkü dipnot kullanmanın da bir sınırı var. Çünkü okuyucu sürekli olarak dipnot görürse bir yerden sonra dikkati dağılıyor. Hani attention span dediğimiz şey bozuluyor.
Ve aynı zamanda çok fazla bir yukarı bir aşağı gitmek hoşumuza giden bir şey değildir bizim. Metnin akıcı olması gerekir. Bu yüzden mesela oyunlarda ben yerleştirmeyi tercih etmek zorundaydım. Çünkü zorunda olmamın bir sebebi de orada farklı kelime oyunları vardı. Oyunların kendi içinde kelime oyunları vardı. Ve bu kelime oyunları zaten çeviride korunamıyordu. Bu yüzden mesela bunları yerleştirirken bazı şeyleri korumayı tercih ettim. Bunlar hep çevirmen tercihleri. Tabii çevirisini yaptığınız şeyi ne amaçla çevirdiğinize göre, mesela buna skopos çeviri diyoruz biz. Ne amaçla çevirdiğinize göre buna göre farklı stratejiler kullanıyorsunuz. İşte bunları korumak, yerleştirmek ya da işte kelime oyunlarını, sözcük oyunlarını korumak, atmak, değiştirmek. Bunlar hep çevirmenin tercihi ve çevirinizi ne amaçla yaptığınızı ortaya koyuyor. Benim çevirimi yapma amacım şuydu. Bunun bir çeviri olduğu belli olsun. Okuyan kitle, yani sizler bunu okuduğunuzda akıcı bir anlatım elde edin ve okuduğunuz her şeyi tam olarak anlayın. Hiçbir kelime oyununu, hiçbir göndermeyi kaçırmayın. Bunu amaçlıyordum ben. Yani yazarın amaçladığı şeyi amaçlıyordum ben. Sadece bunu hedef kitlem için, yani siz için amaçlıyordum. Bu yüzden de bu kitapta mesela çok gönderme vardı. Bu göndermelerin altında yatan şeyler vardı ve bunlar yazar notuyla konmamıştı. Hani yazar notundan kastım Charlesdickens bir kitaba not koymamıştı bunları yaparken. Bu yüzden ÇN dediğimiz çevirmen notu eklemeyi tercih ettim ben dipnotlarla. Çünkü bu göndermeleri anlamasaydınız, eğer bilmiyor olsaydınız siz de oradan hiçbir şekilde hiçbir şey anlayamazdınız. Hani orada neyden bahsediyor, neye gönderme yapıyor, bu anlaşılamazdı. Ve bunun anlaşılamaz olması benim için kabul edilebilir bir şey değil. Eğer hedef kitle bunu okuduğunda anlamıyorsa bu zaten bu çeviri niye yapılmıştır? Çünkü benim gözümde çeviri hedef kitlenin bir şeyi anlaması, bir şeyden zevk alması için yapılır. Kitap çevirilerinde de okuduğunuz şeyi anlamazsanız nasıl zevk alabilirsiniz zaten? Nasıl olsa kaynak kültürdeki insanlar yaptığı göndermeleri anlayabilirler. Çünkü İncil'den göndermeler var mesela. Kitab-ı Mukaddes'ten var vesaire vesaire. Ya da mesela İngiliz kültürü içerisindeki şiirlerden İngiliz diğer yazarlara göndermeler var. İngiliz tarihine göndermeler var. İngiliz kültürüne içerisinde yer alan birinin, bir İngiliz'in bunları anlaması elbette daha olası ama bizim bunları anlamamız daha olası değil. O yüzden bunlar için dipnot konması oldukça önemli. Çünkü anlamanız gerek ki okuduğunuz kitaptan bir şeyler anlayasınız, zevk alasınız. Bu yüzden mesela dipnotları kesinlikle ekledim ve doğru bir karar verdiğime inanıyorum. Onun dışında zaten şeyden bahsetmiştim. İşte cümlelerin çok uzun olmasından. Şaka yaptığımı düşünmeyin. Gerçekten cümleler bir paragraf kadardı. Bir Noel şarkısında da incelenmiş olmasının, analizlerinin yapılmış olmasının sebebi de bu. Cümleler o kadar karmaşık ve iç içe ki bunu dil bilimciler diye tahmin ediyorum. Bu cümleleri alıp incelemişler. Ne demek istiyor burada tam olarak? Neye gönderme yapıyor? Mesela bazı yerde pronounlar kayboluyor anne. Bu pronoun hangi nesneyi karşılamak için kullanılmış orada? Çünkü normalde bunu aramazsınız. Bu yapılacak bir şey değil ama o kadar karmaşık cümleler iç içe girmiş ki pronounlar arada kaybolmuş. Bir anlam var ama acaba A anlamı mı var, B anlamı mı var mesela? Bu yüzden hani Bunu ortaya koymak için çok fazla inceleme, analiz yapmanız gerekiyordu. Forumları falan bile incelemeniz gerekiyor mesela. Bu yüzden de bu açıdan yine zorlayıcıydı. Ama mesela şundan da bahsetmek istiyorum. Bu kitabı çevirirken kesinlikle ama kesinlikle diğer çevirileri okumadım. Mesela ben kitabı okumamıştım daha önce söylediğim gibi. Ben kitabın sadece İngilizcesini okudum ve çevirmeye başladım. Bu oldukça önemli. Şimdi bunun için birkaç sebepten bahsedeceğim. Siz eğer başka çevirileri okursanız bir etkisi altına kesin girersiniz. Artık o sizin çeviriniz olmaz benim gözümde. Yani sizin çeviriniz olur ama ne kadar sizin çeviriniz olur tartışılır. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle bir kitabı çevirirken başka çevirileri eğer varsa bunu okumamanız gerekiyor. Çünkü okuduğunuz anda ya etkilenirsiniz ya aklınızda kalır. Hani diyelim ki etkilenmediğiniz, aklınızda kalmadığını düşünüyorsunuz. Ama bir bakarsınız yazdığınız cümle başka birinin çevirisi de aynı çıkar. Bunlar hem yasal olarak hem de genel olarak etik olarak hoş şeyler değil. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle bir kitabı çevirirken başka çevirilerini okumayın. Yani illaki okuyacaksınız, siz çevirinizi kendiniz çevirin, bitirin. Ondan sonra bakayım ya başka çevirmenler ne yapmış diye bakarsınız. Ama siz tabii ki çeviriniz çoktan basıldıktan sonra bunu yapın. Ben mesela hala daha diğer çevirileri alıp okumadım elime. Kendi çevirim. Böyle yani bakmadım diğerlerine. Şöyle bir durum var. Şimdi kitaptan yeterince bahsettiğimi düşünüyorum. Kitabın daha çok çeviri sürecinden, çeviride kullandığım stratejilerden bahsettiğimi düşünüyorum. Arka kapak yazısı bir tane daha var. Onu da okuyacağım kitabın sonuna doğru. Ama ona geçmeden önce şeyden bahsetmek istiyorum. Herkes kitap çevirisi sürecinin öncesinde böyle bir sürece nasıl atıldığımı merak etmiş. Şimdi eğer kitap çevirisi yapmayı düşünüyorsanız öncelikle CV'nizin dolu olması gerekiyor. Başarılı bir CV'niz olması gerekiyor. Ve gerekli kapasitede olmanız gerekiyor. Kapasiteden kastım şu şey değil, hani kimse kitap çeviremiyor diye doğmuyor yani şey değil. Böyle kitap çevirisi size bahşedilen bir güç değil. Sadece çeviri eğitimi almış olmanız gerekiyor benim gözümde. Ne yazık ki bazı durumlarda sadece dil bilen insanlara çeviri yaptırılabiliyor. Bu kesinlikle doğru bir şey değil. Bunun sonucunda ben açık bir şekilde konuşabilirim ki ben başarısız çeviriler ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Kesin çıkar demiyorum, çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü dil bildiğini iddia eden kişi gerçekten çeviri altyapısı olan bir kişi olabilir. Ama bu yüzden zaten çeviri eğitiminin önemini vurguluyorum. Çünkü dil bilmek çeviri yapmak değil. Eminim şu kitabı sadece dil bilen birine okutsanız, hatta bırakın çevirtmeyi okutsanız büyük ihtimalle ne demek istediğini çok zor anlar. Çünkü dediğim gibi çok edebi bir dili vardı, çok kompleks bir dil vardı. Çevirisini yaptırsanız tahminen karşınıza kelimesi kelimesine ortaya çıkmış bir çeviri gelecektir. Hiçbir şey hiçbir şeyle anlam bağı içerisinde olmayacaktır. Ya da kelime oyunları, sözcük oyunlarının ya farkına varılmayacaktır, göndermelerin farkına varılmayacaktır. Yani demek istediğim şu: çeviri yapmayı düşünüyorsanız çevirmen olmanız gerekiyor. Dil bilen biri değil. Çünkü çeviri demek sadece A kelimesini alıp B kelimesine çevirmek değil. Zaten bunu hep videolarımda vurguluyorum. O yüzden bu çok da elzem değil. Şimdi CV'nizin dolu olmasından bahsettim. CV'niz dolu olacak. Bunun sebebi alınmanız gerekiyor. Yani iş almanız için bir şekilde başarılı olduğunuzu göstermeniz gerek. Bu yüzden işte CV'nizi doldurmanız gerekiyor. İkinci olarak nasıl başvuruluyor? Şimdi şöyle, yayın evleri bazen çevirmen ilanı atabiliyorlar. Bu ilanlara başvurabiliyorsunuz ya da direkt yayın evlerinin e-maillerine CV'nizle birlikte istek mesajınızı atabiliyorsunuz. Hani böyle bir kitap çevirmeni olmak istediğinizi. Onlar size deneme metni yollayabilir. Bu deneme metni sonucunda çeviriye, çevirmenliğe kabul alabilirsiniz. Ya da belki deneme metni yollamazlar. CV'nizi çok başarılı bulurlar falan. Böyle durumlar var mı bilmiyorum. Ender de olsa vardır belki. Yayın evlerine kabul almanız için hani bir şey ortaya koymanız gerekiyor. Education ve kendinizi geliştirmenin, eğitimin ve kendinizi geliştirmenin bir kanıtını ortaya sunmanız gerekiyor. Başvuru böyle yani. Ya yayın evleri çevirmen ilanı açar ya da siz doğrudan yayın evlerinin maillerine CV'nizle birlikte böyle bir istek mesajı, talep mesajı atarsınız. Çevrilecek olan kitapları genelde yayın evleri belirler. Ancak bunu çevirmek benim kararımdı açıkçası. Yayın evim sağ olsun bana böyle bir hak tanımıştı. Public domain içerisinde kitaplardan birini çevirme hakkım vardı. Daha doğrusu birini değil de hani istediğim birini çevirme hakkım vardı. Ben bunu kitabı tercih ettim. Bunu tercih etmemin aslında birkaç sebebi vardı. Ancak bu sebepleri ne yazık ki yerine getiremedim. Mesela bu da benim eksim. Şimdi şöyle, ben bunu Noel'e yetiştirmek istiyordum. Ancak bir yandan okul, üstten derslerim, yan dalım artı stajım, staj sonradan geldi mesela. Bunlar üst üste binince Noel'e ne yazık ki yetiştiremedim. Bu yüzden de ben ocağın ilk haftasını yetiştirebildim. Ama işte kitabın tabii editlenmesi gerekiyor. Proof'tan geçmesi gerekiyor. Nizampaja gitmesi gerekiyor vesaire. Kapağı falan filan derken yine bu 2-3 hafta daha uzuyor. Ve böylelikle ocağın sonunda Şubat'ın başında çıkmış oluyor. Bu yüzden aslında Noel şarkısını çevirmemin sebebi Noel'e yetiştirmek istememdi. Olmadı olsun. Bu Noel'de okuruz artık, 2023'ün sonunda okuruz. Kesinlikle hani ya keşke şunu şöyle yapsaydım dedim bir pişmanlığım yok. Zaten çok fazla ön okumadan son okumadan geçirdim. Hani birden fazla kez okudum ve hani anlamda değiştirmek istediğim şeyler var mı? Kelime tercihlerini değiştirmek istediğim şeyler var mı diye düşündüm. Ama nihayetinde böyle bir çeviri ortaya koydum. Şimdi arka yazısını okuyayım hani son kez. Çünkü söyleyecek olduğum fazla bir şey kalmadı bu kitapla ilgili. Hayalet adam dedi. Eğer taş kalpli bir adam değil de yumuşak kalpli bir adam olsaydın, artık nüfusun ne olduğunu ve kimleri içine aldığını anlayana kadar bu uğursuz düşünceden sakınırdın. Kimin ölmesi gerektiğine sen mi karar vereceksin? Ya da kimin yaşaması gerektiğine?
Belki de Tanrı'nın gözünde sen, bu adamın çocuğu durumunda olan milyonlarca diğer çocuktan daha değersizsin ve yaşamaya daha az layıksın. Tanrım, yaprağın üzerindeki bir böceğin toz toprak içerisindeki aç kardeşlerinin çok fazla yaşadığını dile getirdiğini ve onlara artık dediğini duymak. Böyle ilk çevirimi de, ilk kitap çevirimi de bununla birlikte yapmış ve piyasaya adımımı atmış bulunuyorum. Umarım gerçekten de çeviriyi okursunuz, kitabı okursunuz. Dediğim gibi şu anda belli sitelerde %40'lık, %35'lik indirimler var. Sizlere linkleri de koyacağım. Okursanız kesinlikle geri dönütlerinizi gerek bana yorumlardan, herhangi bir videonun yorumundan ya da direkt bu videonun yorumundan ya da Instagram DM üzerinden ulaşabileceğiniz herhangi bir platform üzerinden bana geri dönütlerinizi iletin. Gerek olumlu olur, gerek ya şunu ne demek istediğinizi anlamadım olur. Bunlarla ilgili sorular, yorumlar yapmanızı gerçekten isterim. Hani bu gerçekten pozitif eleştiri açısından oldukça önemli benim için. Umarım beğenirsiniz dediğim gibi. Öyle kitapla ilgili, kitap çevirisiyle ilgili söyleyeceğim başka bir şey yok. Bunun dışında hani gerçekten eğlenceli bir süreçti. Kitap çevirisi yapmayı sevdim. Yapmayı da düşünüyorum daha ileride. Şu süreçte olmasa da çünkü şu an yoğun bir süreçten geçiyorum. Bu yıl içerisinde belki bir ya da iki tane daha kitap çevirisi yapmayı düşünebilirim. Gelecek neler gösterir bilinmez elbette. O yüzden de kitap çevirisi böyleydi. Umarım bütün sorularınıza cevap verebilmişimdir. Kitapla ilgili açıklamak istediğim birkaç şey vardı. Bunları açıklayabilmişimdir. Bir de şey vardı mesela, hani bu söylediğim stratejilerin yanı sıra zorlandığım yerler demeyeyim de dipnot verdiğim yerlere dipnot verme sebebi. Mesela belli kültürel yemekler vardı. Bunların bazıları yerleşti, bazıları olduğu gibi kaldı, korundu. Ama mesela şeyi açıklamak istiyorum. Şey diye bir şey var hani, pudding diye geçiyor, tamam mı İngilizce'de. Burada bahsedilen şey Christmas pudding, hani Noel pudingi ve Türkçe'ye gerçekten de Noel pudingi diye kazandırılmış bu hani. Ancak burada bahsettiğimiz şey kültürel arası farklılıktan dolayı bir durum ortaya çıkartıyor. Bizde puding bildiğiniz kaşığı daldırarak yediğiniz muhallebi gibi bir şeydir. Ama burada bahsettiğimiz Noel pudingi aslında puding değil o açıdan bakarsak. Bu bir kek. Bildiğiniz bunu yapıyorsunuz, ters döndürüyorsunuz ve bir kek ortaya çıkıyor. Yani bu yüzden mesela buna dipnot verilmesi önemliydi. Çünkü ne olduğunu tamam bir tatlı deyip geçiştirebilirdiniz hani. Şöyle düşünebilirdiniz. Yani Noel pudingi, Noel keki ne fark eder sonuçta tatlı yani deyip düşünebilirdiniz. Ama sonuçta bu bir kitap ve kitabın içerisinde kültürel ögeleri de siz öğreniyorsunuz. Yani what is Christmas pudding dendiğinde sizin gözünüzde canlanan bir şey olması gerekir kitap okuduktan sonra diye düşünüyorum ben. Çünkü kitabın okunma sebepleri arasında bu da var benim gözümde. Sadece estetik zevk almak değil, kültürel ögeleri de öğrenmek. Bu yüzden Noel pudinginin mesela gerçekten bir puding değil de bir kek olduğunu bilmek benim için önemli bir şey açıkçası. Bu yüzden bu gibi durumlarda da dipnot kullanıldı. İngiliz tarihine ve dediğim gibi Kitab-ı Mukaddes'e göndermeler vardı. Buralarda da dipnot kullanıldı.
Bunlar dediğim gibi diğer söz konusu challenges diyebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kitabı okursunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Yorumlarda fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Beyan etmek ama ne kadar resmi. Yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
God rest you, merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy.